Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alman pastası hazırladım. Alman pastası için malzemelerim 7 su bardağı un, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, 2 orta boy yumurta, 2 yemek kaşığı çok yumuşak kıvamda tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 paket instant maya, 1 çay kaşığı kurutulmuş bergamot kabuğu. Bu yoksa kullanmayın. Ben Antalya'da olduğum için bir aroma versin diye kullandım. Üzerine serpmek için pudra şekeri, bir de içine koyacağımız krema var. Krema için 1 kilogram süt, 1 dolu su bardağı un, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker. Kremaya altını kapattıktan sonra koymak için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 100 milim soğuk krema kullandım. Bir yandan da seyrediyorsunuz yapım aşamasını. Unu eleyerek kullanın. Eğer eleyerek kullanmayacaksanız benim gibi kaşıkla karıştırarak havalandırın. Ben mutfak şefiyle yoğurdum. Bütün malzemelerimi mutfak şefinin içine koyup önce düşük ayarda, sonra birazcık daha hızlandırarak hamurumu yoğurdum. Böyle çok rahat oldu. Mutfak şefinde yoğurmak istemezseniz, elinizle yoğuracaksanız da ele yapışmayan kıvamda bir hamur olacak. Ama tam da yapışmayan kıvam eksik olabilir. Hafif yapışan bir kıvamda. Yani elinize şöyle tuttuğunuz zaman alabileceksiniz. Ama çok da sert bir hamur olmayacak. Ben size en sonunda hamur yoğururken onu gösterdim özellikle. Bu aparata bütün içindeki un toparlanmış oluyor. Kenarlarında hiçbir şey olmuyor. Bakın yavaş yavaş zaten toparlanıyor. Unun hepsini birden eklemeyin. Yavaş yavaş ekleyin. Yani ben bütün hamur işlerinde öyle yapıyorum. 7 bardak un yazdıysam bunu aşama aşama koyuyorum. En azından bir bardağını kesinlikle kenarda tutup en son aşamada koyun. Şimdi bakın yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyor. Hamur aparatta asılı kalıyor. Çok az kalmıştı unum. Onu da koyuyorum. 7. bardak unu da koymuş oldum. Hamur toparlanma aşamasında. Yoğurma kabının kenarlarında hiçbir şey kalmıyor. Yani bu sizin için en büyük kıstas olabilir. Bütün hamuru aparat toparlıyor.
Hamur yoğurma aparatını kullandım bu arada. Evet arkadaşlar, bakın kenarlarında hiçbir şey kalmadı. Bütün hamur aparatta asılı kaldı. Onu şöyle parmak uçlarıyla çalışalım hep. Elinize yapışıyor gibi olabilir. Parmak uçlarınızı çok az zeytinyağına batırın, onunla toparlayın. Hamuru yoğurduktan sonra ağzını streçle kapatıp 1 saat bekletiyorum. Ben bütün mayalı hamurlarımı fırını çalıştırmadan fırının içine koyuyorum. Kapalı ortamda 1 saat bekliyor. Mayalanma süresi sizin ortamınızın sıcaklığıyla soğukluğuyla ilgili değişebilir. Benim için 1 saat yeterli oluyor. Çalıştığınız zemine yapışıyorsa çok az parmak uçlarınızla zeytinyağı sürebilirsiniz. Önce hamurun bir gazını çıkartalım. Dışarıdan içeriye doğru yoğuralım. Sorularınız olursa yine arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fırsat buldukça bakıyorum. Rahat çalışmak için önce hamuru ikiye böldüm. 90 gramlık bezeler hazırlayacağım. Terazim yok, nasıl yapacağım derseniz 90 grama yakın olsun. Yani bir portakaldan küçük olsun. Mandalinadan da çok az büyük olsun. Çünkü pişme aşamasında da kabarmaya devam ediyor. Tepsi mayası daha yarım saat yapılacak. O zaman da devam ediyor. Çok büyük ekmek hamurları yapmadım ben. Böyle 90 gramlık hepsi eşit bezeler oldu. Ben 90 gram olarak hazırlarken kızım da bir yandan onlara şekil verdi. Üst kısmının pürüzsüz olmasına dikkat etmeniz gerek. Çünkü görünen kısım üst kısım olacak. Kenarlardan içeriye doğru yoğurabilirsiniz. Dediğim gibi çalıştığınız zemine çok az zeytinyağı. Onu özellikle az olarak belirtiyorum. Sadece pürüzsüz olması için hafif, çok hafif yağlı bir zemin iyi oluyor. Yani böyle abartarsanız kesinlikle hamurun kalitesi düşmüş olur. 180 derece ısıtılmış fırında 18 dakika kadar pişti. Burada bir uyarım olacak. Fırını 10 dakika ısıttım. İkinci tepsi 2 dakika daha erken pişti. Yani hamuru fırına verdiğiniz zaman pasta hamurumuzu gözünüz fırında olsun. Hani bırakıp çıkmayın çünkü çok çabuk pişiyor gördüğünüz gibi.
Bu arada hamur fırındayken ben kremamı hazırladım. Size tavsiyem hamurunuzun, pasta hamurunuzun, pastaların ekmek kısmını sabahtan çok erken saatlerde yapmanız. Sıcak kullanmamanız gerekir. Üzerine bez örtüp kendi halinde soğuması gerekiyor. Hani benim gibi sıkışmamak için ben çay saatine yetişmesi için eşimin doğum günü için hazırlamıştım. Biliyorsunuz koronavirüsü günlerindeyiz, evdeyiz, evde kalıyoruz. Kimseyi çağırmadığımız için küçük pastalar yapmak istedim. O yüzden Alman pastasını yaptım. Sabahtan yapıp ya da bir gün önceden pastanın işte ekmeklerini hazırlayabilirsiniz. Kremanın yapılışını tarifte anlattım. Koyu kıvamda gördüğünüz gibi dökülmeyen bir krema olacak. Bu ölçülerle tam çıkıyor. İçine artı olarak süt kreması kullandım 100 milim. Onu da soğuk ve mikserle çırparak kullandım. Kremamı hazırladıktan sonra içine tereyağı ekledim. Vanilya ekledim. Kremasını soğuk olarak ekledim. Mikserle bir 10 dakika kadar çırptım. Böyle akışkan bir kıvam elde ettim. Koyu kıvamda bir muhallebi krema hazırlamış oldum. Ekmekleri ortadan kestim. Sıkma torbasıyla çok rahat çalıştım. Eğer böyle bir sıkma torbası yoksa buzdolabı poşetine doldurabilirsiniz. Bolca kremasından sıkıyoruz. Kenarları çok koymayın çünkü yerken sorun olabiliyor. Orta kısımda daha çok olsun. Kapattığınız zaman o baskı yapıp kenarlara doğru taşma yapabiliyor. Hani ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım ama sorularınız olursa dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. 15 tane çıkıyor bu malzemelerle. Hamuru daha küçük de yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Daha büyük tek hamur yapabilirsiniz. 2 tane belki pasta çıkabilir bu malzemelerle. Bir tane çok büyük olabilir. Ama dediğim gibi ben böyle porsiyonluk haliyle gerçekten sunumu da kolay, servisi yemesi de kolay. Ve o haliyle hoşumuza gitti bizim. Size de tavsiye ederim. Porsiyonluk Alman pastası. Üzerine pudra şekeri serpelim. Özelliği biliyorsunuz Alman pastasının üzeri bol pudra şekerli. Kreması çok rahat yetiyor. Merak etmeyin, küçük bir kase kadar bile artıyor.
Yani bizim 3 kişilik bir aileyiz. Komşularımızla paylaştık ve bir günde bitti. <laughs> Ertesi güne maalesef kalamadı. Ama bereketli de oluyor. Doğum günlerinde tercih edebilirsiniz. Kalan kremayı şöyle bir tekrar içlerine doldurmak istedim. Evet, Alman pastamız hazır. Üzerine pudra şekeri serperek servis yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. YouTube kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.